Böyle bir şahsiyetten bahsediyoruz. Böyle bir kişilikten bahsediyoruz. Hüseyini bilinç işte budur. Ben eğer bu meclislere gelip bu mantaliteyi anlayamıyorsam, bu misyonu, bu ideolojiyi kendi hayatımda yaşayamayıp yaşatamıyorsam o zaman Hüseyini değilim ben. O zaman Hüseyini bilinç bende oturmamış demektir. Bizim asıl hedefimiz bu olmalıdır arkadaşlar. Sadece sine vurmakla değil, sadece gözyaşı dökmekle değil, bunların felsefesi var. Eğer bunları başarabilirsek o zaman Hüseyini oluruz. O zaman Zeynebi duruş bizde de oluşmuş olur. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu alel Hüseyin ve ala Ali ibnel Hüseyin ve ala evladil Hüseyin ve ala ashabil Hüseyin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi siz değerli Hüseyin aşıklarının üzerine olsun. Evet değerli Hüseyin aşıkları, malumunuz Muharrem ayına girmek üzereyiz. Bu videomuzda nasipse Hüseyini bir nesil nasıl yetiştirilir? İmam Hüseyin aleyhisselamın bizden beklentisi nedir? Kerbela'dan, İmam Hüseyin aleyhisselam'dan, bu matem meclislerinden, bu matem ayından almamız gerekenler nelerdir? Bunlara biraz değineceğiz. Evet değerli dostlar, İmam Hüseyin aleyhisselamın matem meclisleri çok önemlidir. Bu konuda elimizde çok fazla hadis vardır. Matem meclisi düzenlemek, matemlere iştirak etmek, o meclislerde sohbet dinlemek, gözyaşı dökmek, sineler dövmek, bu konularla alakalı birçok hadisimiz vardır. Teşvik edilmiştir. Ama benim vurgu yapmak istediğim bir şey var. Bu meclisleri düzenlerken, bu meclislere giderken lütfen Kerbela'nın ve İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın kıyamının felsefesini anlamak için gidelim. Sadece kuru bir ibadet, kuru bir e, matem merasimi şeklinde olmasın. Burada bazen amaçla araç yer değiştirebiliyor. Amacımız sine dövmek değil, amacımız sadece gözyaşı akıtmak değil. Bunlar birer araçtır. Burada bu araçtan yola çıkarak asıl amaca varmamız lazım. Hüseyini bilince, Hüseyini şuara, Hüseyini misyonu devam ettirme yolundaki adımlara varmamız lazım. Eğer bunlar gerçekleşmiyorsa o zaman bizim kurmuş olduğumuz matem meclisleri, bizim oradaki geçirdiğimiz vakit inanın beklenilen sevabı elde etmemize yetmeyecek. Yani arkadaşlar burada öğrenmemiz gereken, burada farkında olmamız gereken şey Zeynebi duruşu bizlerin üstlenip, bizlerin o bayrağı, o sancağı eline alıp kıyamete kadar sürdürmemiz gerektiğidir. Yoksa gidelim bir köşede oturalım, İmam Hüseyin'in mersiyeleri okunduğu zaman iki damla gözyaşı dökelim, birkaç dakika sinelerimize dövelim, bununla bir yerlere varamayız.
Biz elimizden geldiğince bu bilinci yaymamız gerekir. Bakın hemen bir örnek vereyim arkadaşlar sizlere. Kerbela günü İmam Hüseyin aleyhisselam savaşın en şiddetli olduğu anda savaşı durduruyor. Neden? Çünkü öğlen vakti oldu. Öğlen namazını eda etmek için savaşı durduruyor ve namaza duruyor. Namaz kılmak için ilahi huzura çıkıyor. Hatta bazıları şöyle soruyor. Ya Hüseyin, savaşın en şiddetli anında neden savaşı bırakıp çekildiniz? Yani savaşsak daha iyi olmaz mı? Ama İmam Hüseyin Aleyhisselam ne buyuruyor? Biz namaz için savaşıyoruz. Biz dinin bekası için savaşıyoruz. Ya ne için savaşacaktık? Eğer ben namazımı bu anda terk edersem, namazımı geciktirirsem o zaman savaşmamın da mantığı kalmaz. Çünkü yüce dini, Muhammedi İslam'ı yayabilmek adına bu savaşlar, bu kıyamlar gerçekleştirildi. Ama maalesef şu anda görüyoruz ki bazı insanlar matem meclislerine gitmelerine rağmen o Hüseyini şuur ve bilinç oluşmadığından namaz vakti geliyor, namazını terk ediyor, namazını kılmıyor. Ve ondan sonra gelip matem meclisinde sine dövmek veya gözyaşı akıtmak. Arkadaşlar bu değil Allah'ın bizden istediği. İmam Hüseyin Aleyhisselam bunun için kıyam etmedi. Aksine bize bütün bu güzellikleri ulaştırmak adına, o namazı bize ulaştırabilmek adına bu kıyamları gerçekleştirdi. Namazlarımızı terk edemeyiz. Veya soruyorsun gence, İmam Hüseyin'e gözyaşı döküyorsun, sineler dövüyorsun. Eyvallah, Allah kabul etsin tabii ki. İbadetin küçüğü büyüğü olmaz, hepsine Allah kabul etsin deriz. Ama şöyle bir e, önemli soru da var kafamızda. Kardeşim, Kur'an okuyabiliyor musun? Hiç açıp bir Kur'an'ın yüzüne bakmışlığın var mı? Bakıyorsun hiç Kur'an okumuyor. Bizler yıllarca bunu hocalarımızdan, alimlerimizden, minberlerde, vaazlarda dinledik. İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın mübarek kesik başı mızrak ucunda Kur'an-ı Kerim ayetleri tilavet etti. İmam Hüseyin Aleyhisselam savaşın en şiddetli anında savaşı bıraktı, namaza durdu. İlahi dergaha, huzura yöneldi. Bunlardan hiç mi ibret almayacağız? Hüseyin'i yetişmemiz lazım. Hüseyin'i bilince varmamız lazım. Biz düzenleyeceğimiz matem meclislerinde de lütfen buna dikkat edelim. Gelin hep beraber el ele verelim. Bu Muharrem ayında, bu on günlük süreçte, bu da ayrı bir üzücü kısımdır. Aşura gününe kadar meclisler düzenliyoruz ama Aşura'dan sonra, asıl şehadetten sonra meclislerin daha bir iştiyakla düzenlenmesi gerekirken maalesef düzenlemiyoruz.
Buna da dikkat edelim. Bu matem meclislerini kurarken gençlerimizi, evlatlarımızı Hüseyini bilinci aşılamak ve öğretmek için oralarda tutalım. Bakın bugün birçok arkadaşlarımız, gençlerimiz dışarılarda, caddelerde, sokaklarda bir takım meclislere katılmaktalar. Hani başta da dediğim gibi Allah kabul etsin ama İmam Hüseyin Aleyhisselam bizden bunu beklemiyor. Gidiyorsun sadece sine dövüyor. Gidiyorsun sadece bir mersiye okunup ağlanıyor. Başka bir şey yok. İçeriği boş, mesaj yok. O bilincin anlatılması yok. O fedakarlıkların anlatılması yok. Hazreti Zeynep selamullahi aleyha Kerbela Savaşı'ndan, Kerbela kıyamından sonra İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın misyonunu taşıyan sancağı eline aldı. Ve yıllarca o sancağı taşıdı. O kıyamı günümüze ulaştırdı, bizlere ulaştırdı. Duruşuyla, konuşmalarıyla, amelleriyle. Ama biz kendimize bakıyoruz, hiç mi ders almamışız bunlardan? Yine bir örnek verelim. Bakın biz birçoğumuz buna belki şahitlik etmişizdir. Belki kendimiz yaşamışızdır. Bir yakınımız vefat ettiği zaman, hani ben kendim görmüşüm bu ortamı. Namazını terk ediyor. O gün namazını kılmıyor. O üzüntüden, hüzünden artık namaz aklına gelmiyor. Bir azizini, bir yakınını kaybetmiş. Ya hangimiz Hazreti Zeynep selamullahi aleyha olabiliriz? Kerbela'da bütün kardeşlerini, çocuklarını, evlatlarını, bütün akrabalarını gözü önünde şehit ettiler Zeynep selamullahi aleyhanın. Sadece bununla da kalmadı. Bunca ızdırabın, acının üzerine Kerbela faciasının hemen ardından geri kalan Ehl-i Beyt ailesinin bütün sorumluluğu Hazreti Zeynep'teydi. Esir oldular, işkenceler çektiler. Bütün bunlara rağmen bakın İmam Zeynel Abidin aleyhisselam ne buyuruyor? Halam Zeynep Aşura günü bile gece namazını terk etmedi. Böyle bir şahsiyetten bahsediyoruz. Böyle bir kişilikten bahsediyoruz. Hüseyini bilinç işte budur. Ben eğer bu meclislere gelip bu mantaliteyi anlayamıyorsam, bu misyonu, bu ideolojiyi kendi hayatımda yaşayamayıp yaşatamıyorsam, o zaman Hüseyin'i değilim ben. O zaman Hüseyin'i bilinç bende oturmamış demektir. Bizim asıl hedefimiz bu olmalıdır arkadaşlar. Sadece sine vurmakla değil, sadece gözyaşı dökmekle değil, bunların felsefesi var. İnşallah Muharrem ayı boyunca bunlara yönelik de videolar hazırlayacağız. Yani burada biz bunu anlamamız lazım. Bakın arkadaşlar, Hazreti Zeynep Aşura'da onca musibeti çekmesine rağmen, Onca ızdırap ve derdi çekmesine rağmen, bütün Ehli Beyt'in yükü omuzlarında olmasına rağmen, hani beli büküldü deriz ya, o halinde bile gece namazını terk etmiyor. Bırakın günlük yevmiye namazlarını, farz namazlarını, gece namazını, teheccüd namazını terk etmiyor. İşte bu bilinci almamız lazım bizim bu meclislerde. Hüseyni şuur budur. Yine Hazreti Zeynep selamullahi aleyha. Bakın Yezid'in sarayında, İbn Ziyad'ın sarayında Ehl-i Beyt'le alay edildi, onlara hakaret edildi. Ehl-i Beyt'in Allah düşmanı olduğu söylenerekten Allah'ın gazabına düçar oldukları söylendiği vakit bile duruşunu bozmadan o güzel cümlesini dile getirdi. Meşhurdur, hepimiz duymuşuzdur. Hazreti Zeynep'e bak Allah size ne yaptı dediği zaman İbn Ziyad mel'unu ne buyurdu? Ma re'eytu illa cemila. Ben Kerbela'da güzellikten başka bir şey görmedim. Bu nasıl bir bakıştır? Bu nasıl bir perspektiftir? Bir insan bunca zulüm, bunca acı çekecek ama onların içindeki güzelliği görebilecek. İşte biz bunları almamız lazım. Bu meclislere giderken bunu öğrenmemiz lazım. Yaşadığımız olayların içindeki güzel nükteleri bulabilmek, güzelliklere odaklanıp onları görebilmek. Çünkü Hazreti Zeynep yıllar sonra bu Hüseyni kıyamın neticesini görüyordu. Bugün bizlerin dünyada milyonlarca Ehl-i Beyt taraftarının Lebbeyke ya Hüseyin nidalarını o gün duyuyordu. O bilinçteydi. Bundan dolayı içi teskin oldu, sakinleşti ve ben güzellik görüyorum buyurdu. Bu acı sahnedeki güzelliği gördü. O kıyamın neticesidir bizler bugün varız. O kıyamın neticesidir bugün dünyanın her bir yerinde zalimin zulmüne baş kaldıranlar vardır. Olaya sadece dini açıdan, İslami açıdan bakmayın. Birçok insanın tarih boyunca idolü Hazreti İmam Hüseyin Aleyhisselam olmuştur. Cesaretiyle, şecaatiyle, duruşuyla, zalime baş eğmeyişiyle, yani biz bunları almamız lazım. Dedim ya, Hüseyni bilinci elde etmek. İnşallah elimizden geldiğince arkadaşlar bu Muharrem ayını dolu dolu geçirelim. Camilere koşalım, gidelim camilerimize, hocalarımızın vaazlarını dinleyelim. Onların anlatacağı İmam Hüseyin Aleyhisselam'dan örnekleri duyalım ve sonra yaşantımıza yansıtmaya çalışalım. Eğer bunları başarabilirsek o zaman Hüseyni oluruz. O zaman Zeynebi duruş bizde de oluşmuş olur.
Rabbim inşallah hepimizin matemini şimdiden kabul etsin. Rabbim bizleri Ehl-i Beyt'in yolundan bir dem olsun, bir lahza olsun ayırmasın. Rabbim bizleri Hüseyin aşkıyla yaşayıp Hüseyin aşkıyla can verenlerden karar kılsın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.